Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Eren var. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk abi.
Bugün Aquaman'in oltayla farklı balıklar tut. Değil mi?
Görevi aynen.
Evet, onu yapacağız. İnşallah yararlı olur.
Evet, uzun zamandır video gelemiyordu.
Evet.
Bunun için özür dileriz. Yeniden döndüğümüzde de şöyle bir görev videosu atalım dedik.
Arkadaşlar bu arada biraz kasma olabilir. Arkada OBS açık olduğu için biraz kasma olabilir. Kusura bakmayın.
Ve bazı arkadaşlar diyeyim videolarımıza kötü yorumlar yapmış.
Evet.
Ama
Bizim takımdakiler de ama cevabını vermiş.
aynen. Cevap verdiğiniz için teşekkürler. O kötü yorum yazan arkadaşlar da. Neyse.
Neyse aynen.
Evet, şimdi zaten kötü yorum olmazsa bir amacı olmaz. Nereye gidiyoruz abi?
Şimdi konforlu kulübün şu altındaki yere mi gitsek yoksa şu hurdegâha mı gitsek?
Şuralarda, şuradaki taraflarında vardır diye düşünüyorum. Olta da bulmamız lazım çünkü. Bu da şuraya gidelim ya.
Tamam, oraya gidelim. Arkadaşlar kasmadan dolayı özür dileriz. Cidden OBS arkada çok şey yapıyor.
Aynen.
Şu an PlayStation'dan ya da Xbox'tan çekmediğimiz için yani bilgisayardan oynuyoruz şu an. O oyun gidiyor.
Biraz oyun gidiyor. Adam geldi. Bilgisayardan da pek iyi oynayamıyoruz.
Aynen.
Şu anda video atmamız lazım. Bir de PlayStation'ımız yanımızda olmadığı için ve Xbox'ımız şurada olta vardır diye ümit ediyorum. Ve nerede?
Var. Var solda solda.
Heh, yes, tamam. Şunu hemen alıyoruz abi. Ben oltamızı alalım. Silah alayım. Tamam. Şuradan abi oltayı atıyoruz buraya. Bekliyoruz. Bir tane slurfish geldi. İki ayrı çeşit balık tutmamızı istiyor.
Evet.
Flopper tutmamız lazımdı.
Ya da hamsi.
Aynen.
Tutamadık.
Tutamadım. Evet, sniper geldi. Abi bu görevi yapınca ne geldiğinden bahset.
Bu görevi yapınca size bir tane nasıl desem emoji veriyor.
Aynen.
O emojiyi de zaten biliyorsunuz. Maçlarda kullanabiliyorsunuz. Evet. Görev bitti.
Gördüğünüz gibi görevimiz bitiyor. Sonra isterseniz bunları kullanabiliyorsunuz. Kullanmanızda hiçbir sıkıntı olmuyor. Bu görev videosu böyleydi. Daha fazla görev videosu gelmeye devam edecek. İnşallah. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Zaten buraları keseriz.
Aynen.